Sana.
Bu iş öyle ucuz değil. Sen bekle sen.
Peki ne yapacaksın? Bana bir söyle, ne yapabilirsin yani? Gerçekten.
Her şeyi yaparım. Benim yapmadığım şey mi var ki? Benim yapmadığım şey mi var ki?
Anam sanki biraz hafiften korkmaya başladım lan. Yoksa kötü bir şey yap.
Korkacaksın tabii ki. Ben şeytanım.
Ha.
Herhalde korkacaksın.
Ama biliyorsun ya, bilmiyorum, hiç haber almadın mı? Senin istihbaratın kuvvetli değilse ben ne yapayım?
Benim var ya, benim yapamayacağım şey yok. Benim yapamayacağım şey yok.
Ne yapabilirsin?
Ben havadaki adam bile düşürürüm. Ben havadaki adam bile düşürürüm biliyor musun?
Nasıl düşürüyorsun?
Hani uçan adamlar var ya, havada uçuyorlar ya adamlar hani.
He.
Helikopter falan.
He.
Onları bile düşürürüm. Ben her yere giderim.
Hmm.
Sen beni ne zannediyorsun ya?
Ben seni
Sen beni ne zannediyorsun? Sen, ben seninle aynı mı? Ben ateştenim. Benim her yerim ateş.
bir şey...
Benim bir yere gitmemde ne var ki?
Ama
İki saniye bile sürmüyor yani.
öyle mi? Ama bir şey söyleyeceğim. Ateşi üstüne toprağa atınca ateş sönüyor.
Tabii ki. Sönüyor ama olsun. Sönsün.
Sönsün mü? O zaman seni söndürmek için seni söndürmek için geldim.
Olabilir. Olsun, bir sürü ateş var.
Olsun.
<clears throat> Nereye kadar söndüreceğim?
Bölünerek çoğalıyoruz ama.
MÜMKÜN DEĞİL.
MÜMKÜN DEĞİL. Ne MÜMKÜN DEĞİL?
Mümkünatı yok.
Hadi lan oradan.
Mümkünatı yok.
Hadi lan oradan.
Ben her şeyi yaparım. Her şeyi yaparım.
Ne, ne yapacaksın? İstihbaratın kuvvetli mi?
Sen aynen, benim istihbaratım çok kuvvetli. Sen şeytanlar ne zannediyorsun? Hepsiyle alakamız var bizim. Her biriyle alakamız var.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hani böyle buluyorsun ama hepsiyle alakamız var bizim.
Ya üstüme afiyet, e, ben biraz umursamazım ya. Yani pek umurumda değil biliyor musun?
Sen, sen umursamasan ne olacak?
Hani böyle bir ufak ufak bir korku arıyorum içimde de bulamıyorum. Ne yapacağız?
Sen, sen umursamasan ne olacak ya? Hey hey.
Ve huve ala kulli şeyin kadir.
Sen ne ki? Ne zannediyorsun?
Alemlerin Rabbi olan Allah var.
Yapma yapma.
Biz Allah'a güvendik.
Yapma yapma. Hı.
Anladın mı? O yüzden boş konuşuyorsun.
Ne var ya? Tamam.
Sen zavallının tekisin.
Ya.
Çaresizliğin çocuğun vücudunda, çocuğun...
Hadi hadi. Hadi oradan hadi. Sen bekle sen.
He he. Tamam. Ne yapacaksın?
Sen böyle uğraş dur. Sen beni ne zannediyorsun ya?
Sen mi üzülüyorsun, bütün şeytanlar mı üzülüyor?
Sen beni ne zannediyorsun ya?
Öğrenciler çoğalınca, bu ilmi bilenler çoğalınca, kefaretler böyle yapılınca hepiniz mi zarar görüyorsunuz?
Ben alayınızı alırım, alayını. E ne alırım?
Ha?
Hiçbir şey alamazsın. Bir şey alamazsın.
Hiçbir şey alamam. Bir sadaka daha atayım mı? Ne diyorsun?
Ne alamazsın.
He?
Ne dağıtacaksın ya? Bırak ya. Ne dağıtacaksın ya?
Bir yetime, bir yetime bir sadaka dağıtayım mı şimdi?
Yok ya.
Ha?
Yok ya, boş ver ya.
Özür dile lan.
Boş ver.
Özür dile lan.
Hayır.
Atayım mı?
Yo niye?
Yüz, yüz lira atayım mı?
Niye dileyim? Niye dileyim? Yo hayır, atma.
Allah'ın babasının tüm zekatları vermesinin nasip olması.
Atma atma.
He?
Atma atma. Hayır hayır.
Adaklar, adakları kesmesinin nasip olması.
Hayır ya.
Kefar, kefaretleri yapmasının nasip olması.
Hayır atma. Ne atıyorsun ya? Hayır.
Niyetiyle.
Hayır atma ya. Hayır atma.
Ne kadar çaresizsin, gördün mü?
Hayır atma.
Hani sen güçlüydün? Hani nerede gücün?
Ben var ya ben çok güçlüyüm. Ben bu oğlanı var ya ne hale çevirdim sen bilmiyorsun.
Ne yaptın oğlana?
Ne hale getirdim biliyor musun bunu?
Hı.
Yalnız kaldı bu hep.
He.
Yalnız bıraktım.
He. Sonra?
Hiç kimseyle konuşturmadım bunu. Hep yalnız bıraktım. Sıkıntılı bıraktım bunu.
İntihar et dedin ona. Hı?
İntihar et diyorum etmiyor ama.
Etmiyor mu?
Et diyorum etmiyor. Geçen gün et dedim etmedim. Bana diyor namaz kılacağım diyor.
Sonra çocuk ayağa kalktı.
Onu diyor bunu diyor.
Ayağa kalktı çocuk. Ondan sonra gitti. Benim videoları izledi. Orada anladı ki hasta çocuklara yardım etmem lazım. Gitti S M A'lı bir çocuğa benim adresimi verdi.
Ha.
Senin canını nasıl yaktı ama.
Ha.
Allah'a hamdolsun.
Ya bırak ya.
O videolar çok faydalı oluyor değil mi şeytan? İnsanlara. He.
Ya geç geç. Geç sen onları geç ya.
Bütün insanlık, bütün insanlık duysun, öğrensin mi lan bu ilmi?
Sen ne yapacaksın ya? Bir de gidiyor Ayetel Kürsi okuyor.
He.
Felak okuyor, nasıl okuyor?
Hı.
Ce beni çıldırtıyor ya.
Bir şey söyleyeyim. Onlar
Bir insan her gün Ayetel Kürsi okur mu ya? Her gün Ayetel Kürsi okur mu ya her gün? Bir insan her gün Ayetel Kürsi okur mu ya?
okur tabii. Okur, okur tabii, okur. İnsan ayet-el kürsü okur.
Hayır ya, böyle şey olur mu ya? Bu kadar dua. Ya var ya bak.
Hı.
Ya bak ben İzmir, tamam mı? Bu İzmir'e gitti bak.
He.
İzmir'e gitti bir dua etti bir gün.
He.
Bir gün var ya iki saat dua etti var ya ya.
He.
Çıldırdım ya. İki saat dua eder mi insan? Namaz kılandan daha fazla dua etti ya.
Oh ne güzel.
Delirdim ya o gün.
O, o dua ettikten sonra
yirmi kere Sübhaneke okuyor. yirmi kere Felak okuyor. yirmi kere Nas okuyor. yirmi kere. Gidiyor bir de.
Hı.
Çıldırdım ya. Arpa alıyor, buğday alıyor, gidiyor kuşlara atıyor. Bir de onları yemliyor, bir şey yapıyor. Delirdim ben onu ya. Çıldırdım ya.
Sen bayağı güçlüydün onun bedeninde değil mi önceden? He? Bu ilmi, bu ilmi
Ben bu bulması var ya, ben şaşırıyorum zaten. Bunun bulmasına şaşırıyorum. O kadar çok şeytan var ki içinde. Nasıl gidiyor da buluyor bunları? Kendisi şey yapıyor, bu hep araştırıyor diyor, başka yere sadaka veriyor.
ama biz daha yeni başlıyoruz biliyor musun?
Oluyor.
Daha yeni başlıyoruz.
Ya yok ya.
Gücün gitti lan, fark ettin mi?
Bırak ya.
Benimle savaşırken gücün bitti biliyor musun?
Yok benim gücüm bitmez.
Sen öyle zannet. Ben seni ben seni yoruyorum yoruyorum ondan sonra tepene çöküyorum biliyor musun?
Sen bizi ne sandın ya? Mümkün değil.
Çok hoşuma gidiyor.
Mümkün değil.
MÜMKÜN DEĞİL. Artık seni dinlemesi, artık senin izinden gitmesi mümkün değil.
Mümkün değil, mümkün değil.
Artık kefaretleri bırakması mümkün değil. Artık tövbe etmemesi mümkün değil.
Yapamaz.
Allah'ın izniyle namaza başlayacak.
Mümkün değil, o hiçbir şey yapamaz.
Çok güçlü bir şekilde ilerleyecek. Ümmet onun için dua edecek.
Hiçbir şey yapamaz.
Artık başaracak bu çocuk. Artık tövbe edecek.
O hiçbir şey yapamaz.
Soy zekat kefareti verecek.
Hiçbir şey yapamaz.
Adaklarını kesecek. MÜMKÜN DEĞİL artık bunları yapmaması. Senin oyunun bozuldu.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz.
Sana, sana bir kere musallat oldum.
Hiçbir şey yapamaz.
Sana artık musallat oldum. Artık seni bırakmayacağım. Şeytan.
Hiç mümkün değil. Hiçbir şey yapamaz.
Görürsün, görürsün.
Sen var ya hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey yapamazsın.
Allah'ın izniyle, izni ve keremiyle Uyanmadılar biliyorsun.
Onlar evet. Doğru söylüyorsun, uykuda onlar doğru.
Bab-
Hiçbir şey yaptıkları yok. Ne namaz kılıyorlar ne zekat veriyorlar. Onların durumu var ya, onların durumu çok fena biliyor musun?
babası he. Hı.
Oo, onlar hiçbir şey yaptığı yok. Dünya hayatına dalmış gitmiş durumdalar. Çocukları da onlara benziyor şu an. Daldılar gittiler bu dünya hayatına. Oo, o kadar çok var ki.
Görürsün. Hı. Zürriyet ağacı tövbesiyle başlatacağım annesine babasına.
O kadar çok var ki mümkün değil.
Zürriyet ağacı tövbesiyle başlatacağım.
Mümkün değil, yapamaz.
Annesine babasına zürriyet ağacı tövbesini yaptıracağım. Bir.
Ha,
Helallik verdireceğim. Anneanne dede babaanne dedeye tövbe yaptıracağım beddualarından helallik verdireceğim. Nasıl? Sonra adaklarını keseceğiz. Sonra zekat, zekatçısını halledeceğiz.
mümkün değil.
Artık senden, seninle yaşaması mümkün değil. Ayrılık vakti geldi şeytan. Kusura bakma.
Mümkün değil. Ben ondan ayrılmam.
Yapacak bir şey yok. Ateşin bol olsun.
Ben ondan ayrılmam. Hiç ayrılmam ben ondan.
Hı hı. Sen öyle zannet. Sen öyle zannet. Kaybedeceksin. Allah'ın izniyle.
Hiç ayrılmam. Hiç hiç hiç. Hiç ayrılmam ben ondan.
Ha.
Hiçbir şey yapamaz.
Peki babası bana seansa gelirse annesiyle?
Ya bu tembel. Bunlar tembel tembel. Bunlar tembel.
He.
Sen öyle mi zannediyorsun? Hiçbir şey yapamazsın. Bu bugün şey eder bırakır yarın ya. Sen ne zannediyorsun ya?
Bir şey söyleyeceğim sana. Önce tembel insanlar, insanlara tembel diyerek yaptıkları kınamadan tövbe ettiririm. Kefaret verdiririm. Önce tembellikleri kalkar. Çocuklara tembelsiniz, çalışmıyorsunuz.
Ya yok ya. Ya bunda varsa da bir şey gidiyor zaten kardeşine de diyor tembellik etme diyor, onu diyor, bunu diyor. Bu yapamaz ya, yapmaz öyle şey yani.
Yapmaz mı? Bence sen yapmasın, yapmasın diye ümit ediyorsun.
Bunun var ya, bak sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Bak ben sana bir şey diyeyim. <clears throat> Bunun var ya, bunun en büyük problemi tembellik var ya, ben bunu öyle bir tembel ettim ki.
Ha.
Öyle bir tembel oldu ki bu. Bu hiçbir şey yapmıyor.
Ha.
Böyle kalkıyor sabahleyin böyle internete giriyor. Hiç. Böyle tembel ettim ben bunu yani.
E kınamadan aldın o ruhsatı. İnsanlar kınadılar, aynı şeyi yaşatıyorsun şimdi. Hiçbir iş yapmıyorsunuz, çalışmıyorsunuz, derslerinizde çalışmıyorsunuz, tembelsiniz diye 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 yükledim vücuda. Girdin vücuda, ondan sonra tembelleştirdin şeytan.
Ha? Hep erteliyor. Hep erteliyor. Hep erteliyor. Hep şey, her şey erteliyor var ya, ben çok şaşırıyorum. Bugün seninle konuşuyor var ya, ben var ya şokum yani, inanamıyorum yani.
Hı. Neden inanamıyoruz?
Seninle konuşması var ya mucize. Bu hep erteliyor çünkü.
Ha, ama sadaka verdi ya, sadaka verdi ya, onun şeyidir o, hayrıdır o.
Her şey erteler bu yani. Ha. Mümkün değil.
Bir şey söyleyeceğim şeytan. Bak şimdi. Şimdi var ya, ço- çocuğun ço- çocuğun var ya, önce önce zekat kefaretini halledelim.
Ne var ha?
Tamam mı? Kınama kefaretini halledelim.
Hayır.
Sonra adaklarını keselim. Hasta ve özürlü çocuklara zulüm soydan var ya, onun için de yetim çocukları, hasta ve özürlü çocuklara yardım edelim. Ondan sonra kınama tövbesi, kınama kefareti yaptıralım.
Hayır.
Tamam mı?
Hiç yapamazsın. Hiç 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 yapmaz. Bu böyle bugün yaparım der, yarın yapmaz bu.
Yapabilmesi için sadaka atarız.
Hiç.
Yapabilmesi için sadaka atarız. Ne diyorsun?
Sen hiç uğraşma. Boş boşuna uğraşma. Hiçbir şey olmaz.
He. Bu çocuktan bir şey olmaz mı?
Bundan hiçbir şey olmaz. Bu hiçbir şey yapmaz. Bu bugün der yarın erteler. Hiçbir şey yapmaz bu. Sen var ya hiç boşuna uğraşma yani.
He. O zaman ben gideyim işime gücüm.
Sen şu an hiç boşuna uğraştın.
He.
Parası da boşa gitti bunun.
He.
Hepsi boşa gitti. Hiçbir şey yapmaz bu.
He. O zaman bu ben kendi işime gücüme bakayım.
Ama istekli.
Ben o zaman bu çocukla uğraşmayayım değil mi?
Hiç uğraşma. Geç sen işine bak. Bırak, kapat telefonu.
He.
Bir daha da hiç arama yani.
He, aramayayım.
Boş ver. Gerek yok.
He. Sen de o bedende yaşa o zaman, tamam mı? İlerleyen süreçte peki ne yapacaksın bu çocukla ilgili senin plan?
Ya bırak ya. Sen bir şey değil mi? Bak ben sana, bu çocuk bize daha büyük sıkıntı olacak. Ben sana söyleyeyim mi? Niye biliyor musun?
<laughs> Niye?
Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
He.
Bak ben sana söyleyeyim. Bu çocuk senden daha büyük sıkıntı olacak bize. Bu çünkü bu çok zeki, tamam mı?
Ne gibi? Hı. He.
Bu çok zeki. Bu ne diyor biliyor musun?
He. Ne diyor?
Bu diyor ki Ledun, Ledun'u öğreneceğim diyor. Ledun ilmi öğreneceğim diyor.
Ay, ayva yedin o zaman.
Ben iyileşeceğim diyor. Herkesi de iyileştireceğim diyor.
Bu ilmi öğrenirse, avcı haline gelirse sen zaten ayva, ayva yersin.
Bu, bu var ya. Bu var ya, bu Ledun ilmi öğrenirse var ya. Aman yarabbim. Ben, biz çok kötü oluruz. O yüzden asla sen hiç uğraşma.
Allah'ım bu kardeşime, annesine, babasına uyanmayı nasip et ya Rabbi. Allah'ım tövbe ve kefareti nasip et ya Rabbi. Şeytanın onlar üzerindeki kurduğu tuzakları boz ya Rabbi. Uyandır Allah'ım. Allah'ım onlara zekat kefaretini vermeyi nasip et.
Geç ya geç.
Şeytanın oyununu boz ya Rabbi. Senin gücün her şeye yeter. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine ona ümmet olabilmeyi onlara nasip et ya Rabbi.
Ya bırak ya.
Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.
Bırak ya. Ya geç ya.
Şeytan, ümitsizlik adımların, erteleme adımların artık boşa çıktı.
Geç ya.
Ümmet uyanacak. Tövbeye dönecek.
Ya hiç öyle bir şey olmaz.
Kefarete dönecek.
Hiç hiç hiç. Hiç öyle bir şey olmaz.
He. Korktuğun başına gelecek şeytan.
Sen hiçbir şey yapamazsın var ya, sen bu çocuğa bulaş var ya, çok fena olur var ya. Sen bu çocuğu sen git boş ver bak.
Ha.
E ne yapacaksın ya?
Şey,
Bırak ya, sen ne uğraşıyorsun bu çocukla ya?
şeytan çok çok yalvardın.
Bırak abi ya, sen ne gerek var? Ya hakikaten bırak ya, boş ver.
Madem çok yalvarıyorsun, madem çok istiyorsun, madem bu kadar direniyorsun, o zaman ben sana son sözümü söylüyorum.
Sen bırak. Gerçekten bırak ya. Boş ver ya.
Bırakmayacağım. Bırakmayacağım.
Boş. Mümkün değil ya.
Bir, bir tanesini dahi bırakmayacağım.
Sen git ya. Yok boş ver. Sen başka iş yok mu yapacağın? Başka iş yok mu senin?
Başka iş mi?
Ha?
Bilmiyorum ki, ben başka işten anlamıyorum ya.
Hayır.
Maalesef.
Ne gerek var ya? Git başka iş yap ya.
Yok ya, başka iş yok ya.
Bak bir sürü insan başka iş yapıyor. Ne gerek var ya?
Başka ne iş yapayım mesela?
Ne yapayım?
Git başka iş yap ya.
He, ne yapayım?
Gidiyorsun buluyorsun onu bunu şey diyorsun. Ne gerek var ya?
Sizin, sizin oyunuza çomak sokmayı seviyorum ben.
Başka iş bul. Allah Allah. Ya bırak ya.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Ne gerek var?
Aslan gibi delikanlı ya. O çocuk uyansın artık ya.
Hayır. Hiç mÜMKÜN DEĞİL. Ben onu uyandırmam.
Ya sen... Aa, çoktan uyandı.
Ben onu kapatırım.
Sen öyle zannet.
Ben onu var ya öyle bir kapatırım ki.
Hı.
Hiç mÜMKÜN DEĞİL. Mümkünat yok. Hiç uyanmaz o. Her yerini kapatırım ben onu.
Allah açarsa
Ha, ama bir şey diyemem.
ne yapacaksın o zaman? O zaman işin biter değil mi? Ya. Şimdi şeytan sana bir kötü kötü sana kötü bir haberim var.
Ona bir şey diyemem.
Söyleyeyim mi?
Ne ya, hadi söyle ne?
Bütün çocuğun bu vücudunda konuştuğun sesini kaydettim. Anne babasına göndereceğim. Daha çok uyanacaklar.